Merhaba arkadaşlar, yine karşınızdayım. Bugün Arefe, e, yarın bayramın birinci günü. E, bir izleyicilerime ve bütün e, Müslüman aleminin bayramını kutlamak için e, bir mesaj atayım dedim. Bir videoyu çekerek hem izleyicilerime ulaştırayım hem de bütün Müslümanların, Müslüman alemine buradan bayramını tebrik etmek için böyle bir video hazırlamak istedim. Ee, dediğim gibi bugün Arefe, yarın Allah nasip ederse Kurban Bayramı. Ee, Rabbimin arş-ı alasında inşallah nice bayramlara ulaşmamızın dileğiyle sağlıklı, huzurlu, mutlu, ailemizle birlikte, sevdiklerimizle birlikte bir bayram geçirmemiz dileğiyle ee, şimdiden bayramınızı, Arefe gününüzü kutlar, pardon özür dilerim. Yarın da bayramınızı en içten dileklerimle kutlarım. Ee, şöyle de yani bayramdan sonra büyük projelerimiz var, büyük oyunlarımız var. Ee, büyük oyunlar e, çevirmeye çalışacağız. Allah nasip ederse e, telefondan bilgisayara geç, geçeceğim. E, ağır ağır ekipmanlarımı topluyorum. E, şunu da sözünü verebilirim. E, eğer şu anda takipçim sayım belli, izleme sürem belli. Ee, size de şöyle bir e, haber verebilirim. Eğer e, belli bir çıtaya çıkarsam, yani belli bir seviyeye çıkarsam, sizin seçeni, seçeceğiniz üç tane YouTuber'la özel çekim yapacağım. Özel oyun çekimleri yapacağım. Dağılmadı mı e, eğer belli bir çıtaya çıkarsam, yani örnek veriyorum farz-ı misal, e, bu bir örnek, yanlış anlamayın. E, bin, üç bin aboneye ve e, on beş bin beğeni gibi e, çıtaya bir çıkarsam, sizin seçeceğiniz üç tane, yani sizin altta yorumla yazacağınız üç tane YouTuber'la e, özel turnuva maçları yapıp özel birebir onlarla takım olarak e, yer alacağım ve onlarla birlikte özel çekimlerimiz olacak. E, biliyorsunuz pandemi sürecinden dolayı fazla sosyal mesafe olduğundan dolayı e, eğer örnek verdiğim gibi e, çıtanın üst seviyelerini çıkarsam onlarla birlikte yan yana canlı yayında e, olacağım. E, Ya da sizin önerebileceğiniz oyun tarzı varsa şu anda bayramdan sonra Allah nasip ederse e, bilgisayara geçeceğim. Ekipmanlarımı topluyorum ağır ağır. E, bundan önceki çekimlerimi dediğim gibi e, genellikle doğal, yani doğa yürüyüşü yaptığım yerlerde çektim. E, çoğu yerlerde dışarıda, yani hava temiz havada e, çekimlerimi yaptım. Çoğu yerde e, çok sevdiğim, çok gittiğim kafede yer aldım. E, orada çekmeye çalıştım birkaç şeyi. Videoyu özellikle video çekip de e, atmak yerine kullandığım e, programda canlı olarak yayın yapmaktayım. E, bugün aşağı yukarı iki ya da üç tane iki ya da üç tane yayın yapmışımdır. E, bugün bayram. Fazla bayram önü fazla videoyu çekip de atmayı düşünmüyorum. Ailemle geçirmeyi, vakitte geçirmeyi e, düşünüyorum. Hem de e, bayrama kadar da e, yani ekipmanlarımı, bilgisayarım olsun, e, oyun yani çevireceğim oyun, e, videoyu çekeceğim oyunlar olsun. Onları ayarlayıp e, çekim yapacağım. Kameradır, programdır. Hmm, onlara e, hazırlayacağım. Yani çoğunlukla e, cep telefonundan, Android'den oynuyorum. E, buradan değil de e, sosyal medyadan, yani Facebook'tan e, bana yazan arkadaşlar var. E, sosyal medyada Nurullah Murat Kaya olarak da geçiyor. Oradan istek atabilirsiniz ya da oradan e, sayfalarım var. AKINCI Bey yirmi yirmi Türk Akıncı Bey var. E, Akıncı Bey yirmi yirmi Türk yirmi yirmi var. Yani Türk iki bin yirmi, Akıncı Bey yirmi iki bin yirmi diye e, iki tane sayfalarım var. Oradan e, takip edebilirsiniz. Al kanalıma abone olabilirsiniz. E, oradan sizin önereceğiniz oyunlar varsa ve e, size verdiğim sözün e, yani karşılığı olarak e, siz de istediğiniz üç tane YouTuber'la e, isimlerini yazarak onlarla iletişime geçerim. Yani sizin için bunu da yaparım. Yani e, belirttiğim çıta e, üç bin izleyici ve e, iki bin beğenin üstüne çıktığımda böyle yapabiliyorum. E, bunun, yani bunun üstüne çıkarsam e, sizin için böyle bir sürpriz yapmayı düşünüyorum. Ve verdiğim sözün arkasında durmayı severim. E, fazla uzatmaya gerek yok. Dediğim gibi ve önereceğiniz Android oyun varsa e, cihaza yükleyerek oyunu, hem oyunu size tanıtırım hem videolarını çekerim. E, Facebook'tan bana ulaşan arkadaşlarımı çok teşekkür ederim. Sordunuz, e, hele hele küçük bir e, takipçim var. Çok severek beni izlediği ve e, çok teşekkür ederim o takipçime. Hem e, YouTube'dan hem Facebook'tan takip ediyor beni. E, o e, takipçimin sorusunu cevaplayayım. Bana dediği şu, e, abi kullandığın, yani bu oyunları çektiğin telefon markası ne? E, söyleyeyim, Casper Via G dört modeli bir telefonum. Çok sevdiğim, e, yani grafikler yüksek olduğundan dolayı tamam telefon ısınmıyor desem yalan söyleye, yani yalan söylemiş olurum. Cihaz ısınıyor ama e, bana hayli hayli yetiyor. Sadece sıkıntı P U B G'da e, kasıyor. Bu video çekerken bel, belki belli oluyor, belki belli olmuyor ama e, yani Android'den bilgisayara geçiş yapmak için hazırlıklarımı tamamlıyorum. Buradan bana destek veren bütün arkadaşlarıma, e, izleyicilerime ve e, hem bu cihazlarla ilgili bana destek veren bütün arkadaşlarıma çok teşekkür ederim. Bayramdan sonra e, bana kimler destek verdi, kimler ne konuda yardımcı oldu, e, onunla ilgili de bilgi veririm. Tekrardan böyle bir canlı, yani e, canlı değil de böyle bir yayın yaparak sizinle paylaşırım. Şimdiden e, tekrardan Kurban Bayramınızı kutlarım. Rabbim yeni seneki, yeni seneye ulaşacağımız bayramlara e, Rabbim izin versin. Bu arada arkamdaki Türk bayrağında e, mazisi de güzel. E, aşağı yukarı dört beş sene, üç, üç buçuk sene falan olmuştur. Bir ara bir şehit oldu. Şehitlerimiz e, olunca işte e, Türk bayrağını E, arabalara arabaların önlerine takmayı, yani takıp konvoya katılmak istediler e, yaşadığım şehirde. E, ben de aldım. Ben de bir milliyetçi birisiyim. Ben de bir devletimi seven birisiyim. Ben de vatanımı seven birisiyim. Bayrağı ben de aldım ama e, o bayrağın dışarıda solup da rengini solmasına hiç gönlüm razı olmadı. O bayrağı her zaman başımın üstüne taşımayı sevdiğimden dolayı e, arabamın içinde hiç rengi solmasın diye, hiç başımın üstünden inmesin diye o bayrağı her zaman e, başımın üstünde yeri vardır. E, yani bu bu da benim aracım Tofaş. E, benim dünyam burası. Sizler ve sevdiklerim, e, çok teşekkür ederim. Rabbim her daim sizden razı olsun. Tekrardan e, bayramınızı kutlar. Yeni sene bayramları ailenizle, sevdiklerinizle ulaşmanızı, sağlıklı, mutlu, huzurlu bir bayram geçirmeniz dileğiyle e, hem sosyal mesafede hem de trafik kurallarına uyarak e, uzun yola çıkacak arkadaşlarıma, abilerime, ablalarıma lütfen e, kurallara uyalım. Lütfen emniyet kemerimizi takalım. E, dikkatli gidelim. Rabbim her daim yollarımızı açık etsin. Çok teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Lütfen e, beğeni ve abone olmanızı rica ediyorum. Teşekkürler.